Merhaba gençler, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle bir İngilizce deneme daha yapacağız. Önce ne yapıyorsunuz? Açıklamalar kısmından denemeyi indirin. Önce bir siz çözün, ondan sonra gelin bakalım kaçta kaç yapmışsınız. Bakalım bakalım ne demiş. Which of the following question does have an answer in the invitation? E, aşağıdakilerden hangisinin cevabı vardır demiş. E tamam, ne yapalım? Bir okuyalım bakalım. How much e, should we pay e, for the entrance? Giriş için ne kadar ödememiz lazım gerekiyor diyor. Bakıyorum, fiyatla ilgili bir şey yazmıyor. on birinci çay geleneksel çay partisi diyor. E, çay partisi veriyoruz diyor. E, eğlenmek istiyorsanız bize katılın demiş. Ne zamanmış? Cumartesi Temmuz yirmi biri. Ayın yirmi biri cumartesiymiş. Temmuz'muş. E, saat ikideymiş öğlen. Steven'ın çay bahçesinde yapılacakmış. Ne kadar ödememiz gerekiyor? Bunun cevabı yok değil mi? Bilmem. Yazmamış. What time is the meeting? What time diye sorduğu zaman saati soruyordur gençler. What time biliyoruz ne zaman olduğunu. iki, öğlen ikide. Galiba bulduk. E, how can they learn about the details? Detaylar hakkında nasıl ekstra bilgi alabilirler? Bilmiyoruz. Normalde hani aşağıda böyle şey olur ya, daha fazla bilgi için şu numarayı arayın ya da e-mail gönderin diye. Öyle bir şey de yok. Who will send the invitation cards? Kim davet, e, davetiyeleri yollayacak? Bilmem. Onu da yazmamış değil mi? O da yok. Ne olacak? Cevabımız Bolu olacak. Which of the following is not related to Mario's free time activities? E, aşağıdakilerden hangisi Mario'nun, bu arkadaş Mario galiba, Mario'nun boş zaman aktiviteleriyle ilgili değildir demiş. Ne yapıyormuş bakalım? Watch T V programs. E, televizyon programları izliyormuş. İnternette geziyormuş. Sosyal medyada video paylaşıyormuş. E, heavy metal müzik dinliyormuş. E, tarih hakkında kitaplar okuyormuş. Yani tarih hakkında, kültürler hakkında ve gelenekler hakkında kitaplar okuyormuş. Burada öyle diyor. Bakalım aşağı ne demiş? He loves hanging out with his friends. Arkadaşlarıyla takılmayı sever demiş. Yani hanging out dediği dışarıda bayağı yüz yüze iletişimden bahsediyor aslında. Hani surf the net kısmında hocam aslında sosyal medyada iletişim kuramaz. Kurabilir ama bu hang out, hanging out dediği genelde yüz yüze iletişimde olur. Bu çok alakalı değil aslında. Diğerlerine bakalım. He spends time on the net. İnternette vakit geçirir diyor. Evet, internette vakit geçiriyor. Burada yazmış. Surf the net var hatta. Onu da eledim. He likes learning about history and culture. Tarih ve kültür hakkında bir şeyler öğrenmeyi sever demiş. Evet, bu konuda kitaplar okuyor kendisi. He is into watching T V programs. E, televizyon programları izlemek, izlemeyi seviyor demiş. Evet ki en üstte var. O yüzden bunu da eledik. Cevabımız ne olacak? Adana olacak. <clears throat> Which of the following is correct order of the recipe above? Yukarıdaki tarifin doğru sıralanmışı hangisidir demiş. E bakalım.
Bir de demiş later add the spaghetti in and stir it for two to three minutes. E, daha sonra spagettiyi e, ekleyin ve iki üç dakika e, karıştırın diyor. Then, iki, ikiden devam ediyorum. Sırayla okuyorum bu arada. Then, daha sonra put a packet of spaghetti into it. Into it. E, bir paket spagetti içine koyun. Stir it while boiling about ten minutes. Şimdi zaten <clears throat> böyle sorularda en başta later, then, and, finally bunlar olmaz. İlk cümlede bunlar olmaz. Ne olacak ya first diyecek. Hiçbir şey yazmayabilir ama first dediği zaman diyeceğiz ki ha demek ki ilk cümlemiz bu. Tamam. Bundan başlayacağız. Ne yaptık? Başta beş olmayanı belirledik. Sonra neymiş? Bakalım bir, iki veya üç olabilir diyor. Tamam. Önce biri okuyalım. First pour a liter of water into a pot and boil it. En, en başta diyor bir tencereye su koyun bir litre ve kaynatın diyor. Şimdi sırayla bakalım hangileri mantıklı olur. Daha sonra spagettiyi ekleyin ve iki üç dakika karıştırın demiş. Bir de, bir de bunu demiş. İkiye bakalım. Then add, eh, then put a packet of spaghetti into it. Bir paket spagetti içine koyun. Stir it while boiling about ten minutes. on dakika boyunca e, haşlanırken karıştırın demiş. üçe bakalım. And then drain the spaghetti. Daha sonra spagettiyi süzün diyor. Şimdi ben daha spagettiyi pişirmeden, haşlamadan e, ne birdeki işlemi yapabilirim, değil mi? E, ne de üçteki işlemi yapabilirim. Önce haşlamam lazım. Haşlamam gerektiğini de nerede söylüyor? İkinci, ikinci basamakta söylüyor. beşten sonra iki gelen sadece Bolu var. Ne olacak? Cevabımız Bolu olacak. <clears throat> Zaten ne dedim hep derslerde de söylemiştim. Ben ders videolarında da söylemiştim. İşte makarna pişirmek, omlet yapmak, tost yapmak, kek yapmak, bunun gibi basit şeyleri e, öğrenin. Ki bu tarz soruları çözerken size yardımcı olur. Çünkü bunların yapımı ile ilgili şeyler soruyorlar. Çok bilindik şeylerle ilgili bunları bilin ki normalde hani so İngilizce sorusunu çözerken de çok rahat edersiniz. <clears throat> Ne demiş bakalım. Which of the following is true according to the phone conversation? Aşağıdakilerden hangisi bu e, telefon diyaloğuna göre doğrudur demiş. E bakalım diyaloğu okuyalım. E, good morning, e, the May Company, Barbara speaking. E, günaydın, May şirketi ile görüşüyorsunuz. Barbara konuşuyor demiş. Hello Barbara, is Missus Brown there? E, merhaba Barbara, Bayan Brown orada mı demiş. E, may I ask who's calling please? Kimin aradığını sorabilir miyim diyor. E, this is Robert, Robert Nilsson demiş. Ben Robert Nilsson. E, Barbara ne diyor bakalım. Hold on please, let me try to connect you. E, bekleyin lütfen, sizi e, bağlamaya çalışayım demiş. E, I'm sorry but she isn't in her room now. Üzgünüm ama şu an o odasında değil. Bu arada bağlıyorum dediği sabit telefona bağlıyor. Bunlar sabit telefonla ilgili konuşmalar. E, would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz demiş. Could you tell her to call me back? Onu, ona bana beni geri almasını söyler misiniz diyor. She has my phone number. Benim onda telefon numaram var demiş. Bakalım ne diyor? E, A'dan başlayalım. Missus Brown is available in her office. E, Missus Brown e, ofisinde uygun, müsait diyor. Hayır, müsait değil yani, yok. Odasında yok.
Barbara is calling the May Company. Barbara May Company, May, May şirketini arıyor demiş. Hayır, Barbara orada çalışan, telefonlara bakan kişi. E, Missus Brown doesn't have Robert's phone number. E, Missus Brown da, Missus Brown'da Robert'ın telefon numarası yok demiş. Hayır, var. O böyle söylüyor. She has my phone number diyor. Benim telefon numaram onda var diyor. Bu da yanlış. Robert wants to, e, wants Missus Brown to call him back. Hmm, Robert, Missus Brown'un onu geri aramasını istiyor demiş. Evet, değil mi? Cevabımız Denizli. Here is the list of internet users in some countries in the world. E, dünyadaki internet kullanıcıların listesi e, demiş. Tamam. E, Amerika, Türkiye, Almanya, Fransa sayılar verilmiş. Peki. According to the chart. Şimdi böyle sayılar verildiği zaman Türkçe soruları olsun, e, İngilizce soruları olsun. Yani çok incelemenize gerek yok tabloyu. Şıklardan, şıkları okuyup daha sonra inceleyeceğiz çünkü. According to the chart, tabloya göre which of the following option is correct? E, aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım. France has more internet users than Germany. Fransa e, Almanya'dan daha fazla internet kullanıcısına sahip demiş. Hayır, değil. Almanya şurada, Fransa bir aşağısında. O yüzden bunu eledim. Bize doğruyu soruyor çünkü. The number of the internet users in Spain is less than the other countries. E, İspanya'daki internet kullanıcılarının sayısı diğer ülkelerden daha azdır demiş. Evet, doğru. İspanya listenin altında ki bu tabloya göre konuşuyoruz. Çünkü diğer ülkeleri bilmiyorum ama bu tabloya göre konuşuyorsak evet, İspanya'nın altta, muhtemelen Bolu ama bakalım. The United States of America has over eh, two, eh, two hundred fifty million internet users in the world. Eh, Amerika Birleşik Devletleri iki yüz elli milyondan fazla, over demiş çünkü, fazla internet kullanıcısına sahip dünyada diyor. Hayır, iki yüz kırk beş milyon, nearly e, deseydi, nearly two hundred fifty million deseydi, yani yaklaşık iki yüz elli milyon deseydi derdik ki evet, yaklaşık iki yüz elli milyon. Ama iki yüz elli milyonun üzerinde demiş. Üzerinde mi? Hayır, değil. <clears throat> Turkey has e, the third highest number of internet users. Türkiye e, üçüncü en büyük e, internet kullanıcı sayısına sahip demiş. Öyle mi? Bakalım. Aa, bu liste zaten ama sıralı değilmiş zaten. Hmm. Şimdi iki yüz kırk beş var. Bu yetmiş üç ikinci, sonra elli beş, sonra kırk altı göre. Hayır, dördüncüyüz. Üçüncü değiliz. O zaman ne olacak? Bu da yanlış. Cevabımız Bolu olacak. Which sports e, does he prefer? Hangi sporları tercih eder demiş. Bakalım. E, Owen'mış. İsmi. I am an adrenaline junkie. Ben bir adrenalin bağımlısıyım. So I like having fun and trying difficult activities. E, ben e, eğlenmeyi ve farklı aktiviteler denemeyi severim diyor. I think kayaking is easier than rafting. Ben kayaking'in e, rafting'den daha kolay olduğunu düşünüyorum. On the other hand, hang gliding is more challenging than riding a camel. Ee, başka bir e, de, başka bir e, bakışla da diyor. Hang gliding diyor. Hani e, şu hang gliding dediği e, is more challenging than, deve sürmekten daha e, Mü- mücadeleci diyeyim. Evet, şimdi o zaman neyi tercih ediyor bu arkadaş? Hang gliding'i tercih ediyor. Bir de ne? Kayaking'i tercih ediyor. O zaman baktığımız zaman ama şöyle bir bakalım. Paragliding. Şimdi adrenaline junk, having fun, trying difficult. Ha, ben ama difficult diyor. Ben zor olanları tercih etmeyi severim diyor. O zaman kayaking daha kolay diyorsa kayaking'i tercih etmeyecek. Bu arada rafting'i tercih edecek. Hang gliding ve deve sürmek arasında da zor olan hangisi? Hang gliding. O zaman hang gliding'i tercih edecek. O zaman ne olacak? Hang gliding ve rafting olanı tercih edeceğiz biz. E, rafting dediğimiz şu. Hang gliding bu, tamam. Adana. Evet, birazcık e, değişik bir soru olmuş. Ha hocam, bunların ikisi de hang gliding ve e, bu paragliding bu arada. Kafa gitmiş. Bu paragliding, A'da dediği hang gliding oluyor gençler. According to the list above, given above, yukarıda verilen listeye göre which one is correct? Hangisi doğrudur demiş. Sarah's checklist. Sarah'nın e, yapılacaklar listesi diyebiliriz. Visit the, visit the citadel. E, Citadel'ı ziyaret, Citadel dediği şey böyle hani e, kalelere Citadel deniyor ama sadece böyle küçük kaleler değil, böyle hani sarayın da içinde bulunduğu böyle büyük meydanı olan kalelere Citadel deniyor. E, Explore the Pyramids of Giza. Giza piramitlerini keşfet. Visit the Egyptian Museum and see the mummies. E, Mısır Müzesi'ni ziyaret et ve mumyaları gör demiş. Bunda çarpı var. Take a boat trip to e, River Nile. Nil Nehri'ne bir bot turu, e, Nil Nehri'ne bir bot turu yap demiş. Bunda da tik var. Tamam. Şimdi bakalım hangisi doğrudur diyor. She has visited a museum. Bir müzeyi ziyaret etmiş. But she hasn't taken a boat trip yet. Fakat bir bot turu yapmamış diyor. Hayır değil, değil mi? Tam tersi. Müzeye gitmiş. Pardon, müzeye gitmemiş. Ee, Nil Nehri'ne bot turu yapmış. She hasn't visited any historical places yet. Hiçbir tarihi mekan ziyaret etmemiş daha diyor. Hayır, Gize piramitlerine gitmiş. Daha ne kadar tarihi olsun. Eledik. She has already visited some of uh, fa- the famous tourist attractions in Egypt. E, o da şimdiden Mısır'daki bazı ünlü turist merkezlerini ziyaret etmiş. Evet, piramitlere gitmiş ve Nil Nehri'ne gitmiş. Bunlar önemlilerinden, bu olabilir. <clears throat> Hepsini demiyor, bazılarını diyor çünkü. She hasn't been to Egypt before. Daha önce e, şeyde bulunmamış. Ne derler ona? Mısır'da bulunmamış diyor. Onu bilemeyiz. Onunla ilgili bir bilgi yok ama Ceyhan evet önemli yerlerden bazılarını ziyaret etmiş. Which, which option is not true according to their sentences given above? Yukarıda verilenlere göre e, hangisi doğru değildir diyor. Which option is not true according to their sent- e, tamam yukarıda verilen cümlelere göre aşağıdakiler hangisi doğru değildir diyor. E, yukarıdakileri okuyalım mı? Hayır.
Neden? Şimdi direkt hepsini okuyup şıklara girseydim yanardım. Niye yanardım? Bakın burada isimler vermiş. Tracy, Sasha, Laura, Nick. Ben bu isimlerin önce şıkkını okuyacağım. Ondan sonra o ismi okuyacağım. Numaralandırılmış cümlelerde de böyle yapın gençler. Yani bir A şıkkı diyelim, birinci cümlede şu vardır diyor. Onu diyorsa onu okuyup A şıkkını okuyup sonra gidip yukarıya ya da birinci cümleyi okuyun. Paragrafın hepsini önce okumayın direkt olarak. Şu ışıkları göz gezdirin. Tracy has to do cleaning at home. Tracy evdeki temizliği yapması gerekiyor. Yapmak zorunda demiş. Bakalım Tracy ne demiş? I haven't cleaned up the house for two weeks. It's in a mess. It's in a mess now. I can't stand. Ee, evi diyor ben iki haftadır temizlemedim. Ev çok dağınık, katlanamıyorum diyor. Evet, e, evde temizliği yapmak zorunda. Evet, bunu yapmak zorunda. O zaman bunu eleyeceğiz. Biz çünkü yanlışı arıyoruz. Olmayacağı arıyoruz. Sasha must iron her clothes. Sasha e, ütü yapmalı demiş. Bakalım öyle miymiş? I have done the laundry and e, hung out the washing. Ben çamaşırları yıkadım ve yıkanmışları astım diyor. But I haven't done the ironing yet. Ben hala ütüyü yapmadım demiş. E, ütü yapmalı mı? Evet, yapmadıysa yapması lazım. O zaman bunu eledik. E, Laura must do the grocery shopping and e, then cook the meal. Laura e, önce alışveriş alışveriş yapmalı, sonra da yemeği pişirmeli diyor. Laura'ya bakalım. My friends are coming for dinner, but I haven't cooked the meal yet because the fridge is empty. Uh, arkadaşlarım akşam yemeğe gelecek diyor. Fakat ben hala yemeği pişirmedim. E, çünkü buzdolabı boş diyor. Evet, önce alışveriş yapıp sonra yemek pişirmeli. Evet, bu da doğru. Bakalım D'de ne? Nick has to take the rubbish out. Nick e, çöpü dışarı çıkarmalı demiş. Bakalım. I have difficulty in my stopping e, I have difficulty in stopping my car. Arabamı durdurmamda sıkıntı yaşıyorum diyor. E, I think there's a problem with the brakes. Bence frenlerde bir sıkıntı var diyor. Tamam, frenlerde bir sıkıntı olması ve çöp atmak alakalı mı? Hayır, değil. Bu yanlış. Bulduk. Cevap Denizli. Bakalım dokuzda ne diyor? What is the importance of electrically controlled limbs according to the text? E, yukarıdaki şeye göre, yazıya göre diyor, elektrikle kontrol edilen e, limbs, organlar, uzuvların e, önemi, importance, önemi nedir demiş. Bakalım okuyalım. To me, science has improved so much that it e, also affects health problems in a positive way. E, bana göre bilim o kadar ilerledi ki e, insanların sağlık problemlerini olumlu yönde etkiler hale geldi. For example, the advances in bionics are the very important, e, very important. E, örnek olarak e, biyonik e, alanındaki ilerlemeler çok önemli demiş. Clumsy prosthetic limbs are replaced with electrically controlled ones. E, ağır, e, ağır nasıl denir? Bu clumsy'yi nasıl çevireyim? Ağır demeyelim de. Hantal. Ha. Hantal e, takma uzuvlar diyor. Hantal takma uzuvlar elektrikle kontrol edilenlerle değiştirildi diyor. Thanks to this, eh, people can move their artificial eh, limbs like a real arm or leg. Eh, bunun sayesinde diyor insanlar e, yapay e, uzuvlarını gerçek kol ve bacakları gibi hareket ettirebiliyorlar demiş. Peki. Şimdi they have both positive and negative sides. Ee, pozitif ve negatif yanları vardır diyor. Hayır, negatif yanlarından hiç bahsetmiyor. Negatif bahsettiği şeyler eski teknoloji olanlar. Health problems have become worse. Sağlık problemleri gittikçe kötüleşiyor demiş. Bununla ilgili de bir şey söylemiyor. People can't move artificial limbs. Ee, insanlar yapay uzuvlarını hareket ettiremiyor demiş. Hayır, tam olarak öyle söylemiyor. D'de ne diyor bakalım? They eh, help people eh, move their arms or legs just like the real ones. E, şimdi elektrikle kontrol edilebilen uzuvların önemini soruyordu bize. D'yi şimdi çevirelim. Onlar insanların kol ve bacaklarını e, gerçek kol ve bacakmış gibi hareket edebilmelerine sağlıyor demiş. Evet, önemi bu. Çünkü hantal dediği eski teknoloji olanlar hareket etmiyor mu? Ediyor. Yani e, hatta e, çok alışmış bir insan yapay, yapay e, uzuv, bacak mesela kullanıyorsa, eğer çok alıştıysa kullanmaya, normal bir insanın yürümesinden neredeyse ayırt edemezsiniz zaten. Ama bu yeni teknoloji olanları hakikaten e, gerçekten çok iyi. E, normalde de öyle zaten de metinde de öyle söylüyor. Hani norm, gerçekten normal uzvuymuş gibi rahat hareket ettirebiliyor imiş. Geldik ona son sorumuza, bakalım ne diyor. Which of the following is not appropriate answer for Nick's question? E, aşağıdakilerden hangisi Nick'in sorusuna göre doğru bir cevap değildir, uygun bir cevap değildir diyor. Ne demiş? According to the pictures above, yukarıdaki resimlere göre air pollution will be one of the major problems that our world will face in the future. E, hava, yukarıdaki resimlere göre hava kirliliği e, gelecekte karşılaşacağımız en büyük sorunlardan biri demiş. What should we do to e, stop e, air pollution? Hava kirliliğini durdurmak için ne yapmalıyız demiş. We should have shorter baths. Daha kısa duşlar almalıyız demiş. Bu galiba bu çok Allah Allah. Peki. We shouldn't cut down trees. We should plant new ones. E, ağaçları kesmemeliyiz, yeni ağaçlar dikmeliyiz demiş. Evet, bu düzgün bir cevap olur. E, we should we shouldn't burn coal for heating our houses. Evlerimizi ısıtmak için kömür yakmamalıyız demiş. Evet, hava ile ilgili bu da. Bu da tamam. We should use more public transportation instead of our private cars. E, daha fazla E, toplu taşımaya binmeliyiz. Özel arabamıza ziyade demiş. Egzoz gazından dolayı söylüyor. Muhtemelen bu da olur ama Adana'daki cevap birazcık bu e, sorunla alakalı değil. Evet gençler, bir denemeyi daha bitirdik. Kaçta kaç yaptığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ekstra bir sorunuz olursa yorumlara yazın, cevaplamaktan mutluluk duyarız. Kendinize iyi bakın gençler. L G S'de başarılar. Görüşürüz.